Lisedeyken biyoloji öğretmenimiz her ders aynı şeyi tekrar ederdi. İnsanlar tercihleriyle yaşarlar. Peki tercihlerimizi neler şekillendirir? Göze alabildiklerimiz. Göze alabildiklerimiz korkularımızdan büyükse artık tercihlerimiz onları şekillendirmez olur. Bir söz var çok hoşuma giden. Hayat korkusuzları sever diye. Çok güzel bir söz. Ama istediğiniz kadar korkusuz olun ve tercihlerinizde istediğiniz kadar ısrarcı olun. Kaderinizde ne varsa onu yaşarsınız. Eğer Tanrı'ya inanmıyorsanız o zaman bu döngü beraberinde neyi getiriyorsa onu yaşarsınız. Peki size düşen ne? Ben deneme lisesinden ilk mezun olduğumda hızlı bir diplomat olmak istiyordum. Osmanlı Devleti'nin devamı olan Türkiye Cumhuriyeti'ni yurt dışında temsil edecek, çeşit çeşit görev alacak ve sıra dışı bir hayat, bir kariyerim olacaktı. Sonra bu olmadı. Sonra dedim ki biraz daha sıradanlaştırayım bu işi. Siyaset, diplomasi, herhangi bir şeyle bir bağım kalmasın. Bir savaş uçağı pilotu olayım. İzmir'de, Çiğli'de güzel tatlı bir hayatım olsun. Sonra bu da olmadı. Aradan vakit geçti. Şu an bir spor salonunda antrenörlük yapıyorum ve üniversite sınavına hazırlanıyorum. Belki bir sene sonra bir video çekeceğim. Diyeceğim ki bu da olmadı. Ve arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Başlangıç noktasıyla geldiğimiz nokta birbirinden daima farklı oluyor. Peki yola çıkarken neleri düşünüyoruz ve nereye varıyoruz? Yanımda bir şey getirdim. Normalde dükkanda durur. Sokağa çıkma yasağı olduğu zaman yanıma alıyorum bazen. Bir aksesuar. Kırmızı bir tane bere. Genelde YouTube'da çektiğim videolardan dolayı arkadaşlar bana soruyorlar nasıl bordo bereli olabiliriz? Yani çok bu işleri bildiğim biri olduğundan değil ama adamların elinde araştırabilecekleri imkan belli. YouTube'dan bakıyorlar, Google'dan bakıyorlar. YouTube'dan bulduklarını mesaj atıyorlar, Google'dan bulduklarını mesaj atıyorlar. Genelde dönüş yapmıyor millet. Ben de genelde dönüş yapmayı çok severim. Çünkü benim sözlerime değer veriyorlar, bana önem veriyorlar, beni yüceltiyorlar. Ben de bu yüceliğin karşılığını vermek isterim. Nasıl bordo bereli olabiliriz diye soruyorlar. Bordo bereli olmak için önce asker olmak lazım. Bordo bereli olmak için başvurduktan sonra eğer gerekli koşulları yerine getiriyorsak ve görevimiz buna müsaade ediyorsa başvurumuz kabul ediliyor ve açılan kursa dahil oluyoruz. Başarıyla tamamladığımız takdirde bordo bereyi alıyoruz. Sonrasında da branşımız dahilinde ya da ilgi alanımız dahilinde aldığımız kurslarla kariyerimize devam ediyoruz. Peki neden bordo bereli olmak istiyoruz? Yani bu kırmızı bereyi giyince elimize ne geçecek? Ya da bu kırmızı bereyi giyenler ne görevlerde bulunuyorlar, neler yapıyorlar? Genelde insanlar tarafından, medya tarafından biraz böyle Mit diyebileceğimiz öğelerle de desteklendiği için bir hayranlık uyandırıyor. Muhteşem bir şey bu. Kesinlikle muhteşem bir şey. Yani bu askerliğin zirvesini, en marjinal noktasını özel kuvvetler veya işte SAT, SAS komandoları olarak gördükleri için özellikle genç insanlar bu birliklerde, bu gruplarda yer alma niyeti taşıyorlar. Ama öncelikle Bordo'dan önce biraz askerlik konusunu konuşalım. Şimdi genç bir insanız. Lise bitmiş ve asker olmak istiyoruz. Harbiye'ye girebiliriz. Harbiye'ye girdiğimiz takdirde yatılı olarak bir hayatımız olacak. Bu hayatımız belli kurallar dahilinde olacak. Hafta içi okulda olacağız. Hafta sonu kısacık böyle bir nefeslik okula yakın yerlerde dolaşacağız. Tekrardan okula geleceğiz içtima zamanında. Mesela bir kız arkadaşımız olduğu takdirde ve biz okuldaki eğitmenlerimiz, komutanlarımızdan ufak bir ceza aldığımız, hafta sonu cezası aldığımız takdirde dışarı çıkıp kız arkadaşımızı göremeyeceğiz. Belki o bu yüzden bize kızacak, kötü şeyler yaşayacağız, ayrılacağız. Etrafımızdaki insanların tamamına yakını asker olacak. Yani arkadaşlarımız askeri okuldan olacak ya da komutanlarımız olacak etrafımızda. Yani sivil hayatın bir takım getirilerinden uzakta olacağız. Dolayısıyla yarın öbür gün herhangi bir aksi durumda, mesela asker olmaktan vazgeçersek bir anda sudan çıkmış balığa döneceğiz. Yani bakacağız mesela, insanlar işte böyle sosyal medya uygulamaları var, konuşuyorlar falan. Allah Allah, bir garip bir hal içerisine düşmüş olacağız. Ya da mesela kadın erkek ilişkileri konusunda yaşıtlarımıza göre biraz daha tecrübesiz olacağız. Sportif aktiviteler konusunda yaşıtlarımıza göre muhtemelen ileride olacağız. Muhtemelen onlardan daha çok kitap okumuş olacağız. Onlara ilaveten askeri eğitim almış olacağız. Sorumluluk almış olacağız. İşte getirileri var, götürüleri var. Hesap ederken bunları geniş çerçevede düşünerek, tartarak hesap etmek lazım. Sonra okul bitti. Görevimizi yaptık işte. Sınıf okuluna gittik, kıtaya çıktık falan. İlerledik böyle. Özel kuvvetler kursuna girdik, aldık bereyi. Görev yapıyoruz. Nerede görev yapıyoruz? Yani batıda da doğuda da yapabiliriz. Doğuda görev yapıyoruz. Mesela çıkıyoruz 2 ay, 3 ay yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. İşte hep böyle aynı insanları görüyoruz. Hep etrafta aynı renkleri görüyoruz. Yeşil, kahverengi, gri. Hep aynı muhabbete maruz kalıyoruz. Belli kurallar dahilinde yaşıyoruz. Sigara içerken ışık göstermiyoruz. İşte çöpümüzü atmıyoruz. Sürekli bir disiplin hali içerisindeyiz. Bunu ömür boyu yapabilecek miyiz? Bunu gerçekten istiyor muyuz? Yani şu bereyi taktığımızı kimse görmeyecek zaten. Yani eğer Bu bereyle görünmek istiyorsak, yani bunu bir parçamız olmasını istiyorsak bu yanlış bir seçim olacaktır. Çünkü yani Batı'da falan bunu takıp gezemeyiz kolay kolay. O biraz zor olur. Doğu'da da pek öyle olmuyor. Doğu'da da genelde bunu takıp gezilmiyor. Herhalde orada evinde birinin düğünü falan olursa, böyle manyak sıfatı yemek istiyorsak bunu böyle giyinip gidebiliriz <laughs> mestres yerine. O zaman belki bordo bereyi görebilirler insanlar. Onun dışında çok böyle bu kafamızdayken insanlar görmeyecek bizi ya. Takım elbiseliyken görürler belki. Belki işte sportif bir elbise, belki başka bir elbise. Ya da normal bir askeri subay kamuflajıyla görecekler bizi. O yüzden yani biz bu bereyi neden istiyoruz? Önemli olan bu burada. Veya SAS, SAT komandosu olacağız. Bunu neden istiyoruz? Bunu önce kendimize bir sormamız lazım. Sonradan şunu sormamız lazım. Biz ömrümüz boyunca bu hayatı yaşayabilir miyiz? Ömür belli olmaz. Belki bir andır. Belki 100 yıldır. Ama biz maksimum olarak düşünelim ki bir an olduğunda bile buna zaten çok fazlasıyla hazırlıklı olmuş olalım. 50 yıl boyunca bu hayatı yaşayabilecek miyiz? Şimdi askerlik konuşacağım. Biraz sonra farklı mevzulara da gireceğim. Yani ben şu anki aklımla düşünüyorum. Sil baştan dünyaya gelsem, devletlerden, bir takım otoritelerden, bir takım çıkar, menfaat ilişkilerinden uzakta bir iş yapmayı tercih ederim. Mesela şu an sıfırdan dünyaya gelsem yapacağım iş muhtemelen doktorluk olur. Zaten bir ilgim var o işe. Muhtemelen bunu yaparım. Yani gider istediğim ülkede doktorluk yapabilirim ya da kendi ülkem için istediğim gibi doktorluk hizmetinde bulunabilirim. Yani en azından şey kesin olur. İstediğin zaman istediğin yerde olabilirsin. Ve yaptığın iş nettir. Herhangi bir vebal altına asla girmezsin. Askerlikte de girmezsiniz. Yanlış anlamayın ama onu da askerliği de doktorluğa dahil edeyim. O da çok nefis güzel bir iştir. Ama doktorlukta kesinlikle vebal altına girmezsiniz. Yaptığınız iş insan hayatına hizmet etmek, insan hayatına değer katmak, insan hayatını kurtarmaktır. Hipokrat yeminleri doğrultusunda bir doktorsanız eğer. Peki, şimdi ben kesinlikle emin oldum. Kesinlikle diyorum ki ben bu işi seviyorum ve bordo bereli olacağım. Ne yapmam lazım? Tabanca, tüfek, askeri bilgiler, bunların hepsini bir kenara bırakıp önümdeki engelleri tek tek kaldırmam lazım. Genç bir arkadaşım, önümdeki engellerden bir tanesi Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı. Bu sınava madem bordo bereli olacak, böyle o yükü kaldırabilecek, o zorluğa karşı gelebilecek dirayetin bende olduğunu düşünüyorum. Bu sınava o zaman birinciliği hedefleyerek gireceğim.
Bu sınavda sorulan ne soru varsa onun hepsi zihnimde kayıtlı olacak sınava girdiğimde. Bu sınavda en iyi dereceyi ben yapmak için gayret edeceğim. Diyeceğim ki burada sorular var. Bu soruların hepsini doğru cevaplayacağım. Ben bu okula gireceğim. Girdiğim zaman en iyi eğitimi alacağım. Sahiden de öyle. Girdiğiniz zaman gayet güzel bir eğitim alırsınız. Şu an durumlar nasıl bilmiyorum ama Türk subayı yetiştiriyorlar. Gayet yerinde, gayet makul, gayet kalifiye bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Gönülden inanıyorum buna. Tamam, vakit geldi. Milli Savunma Üniversitesi'ne girdim diyelim. Sonrasında ne yapacağım? Bu sefer birincilikle girdiğim okulu birincilikle bitirmeye çalışacağım. Ama okul bitmeden okul içerisinde yapmam gereken şeyler var. Spor takımlarından bir tanesine mutlaka üye olacağım. Ve bu spor takımlarında daima başarıyı hedefleyeceğim. Bu spor çünkü hayatım boyunca cebimde benimle birlikte seyahat edecek. Nereye gidersem yanımda gelecek, benim kurtarıcım olacak. Askerliği bıraksam bile sığınacağım bir dal olacak. Bu spor çok önemli. Spor dışında da derslerimi her zaman üst düzey tutacağım. Yapabiliyorsam değişim programıyla mutlaka yurt dışındaki bir harp okuluna da gideceğim. Mutlaka bunu görmekte fayda var. Sonrasında geleceğim, okuluma devam edeceğim. Güzel bir başarıyla bitireceğim. Bitirdikten sonra beni askeri bir hayat bekliyor olacak. Bu hayatta da daima komutanlarımdan, büyüklerimden bir şeyler öğrenmeyi hedefleyerek hareket edeceğim. Günü kurtarmak kolaydır. Kendimize hemen böyle kolaya kaçmış insanlar bulabiliriz. Gittiğimiz yerde oranın böyle yıllarca işlerini yapan, oranın kıdemlisi bir abi. Mesela onunla hemen muhabbeti ilerletebiliriz. O bize der ki ya işte şu işten şöyle kaçılır, bu işte komutanım şu şöyle olur, bu böyle olur falan. Kolaya kaçacak yöntemler sunabilir bize. Bize iyilik yapıp bundan menfaat ummayı amaçlayarak. Ama bizim temel önceliğimiz vatanı geliştirmek, vatana hizmet etmek ve kendimize hizmet etmek olduğundan ötürü çalışmaktan hiçbir zaman kaçmayacağız. Sorumluluk almaktan kaçmayacağız. Sonrasında bu baş koyduğumuz hayatta bizi bir okul daha bekliyor olacak. O okulun adı da Harp Akademisi. Yani askeriyenin yüksek lisansı. Harp Akademisi'ne de gideceğim. Eğer gidebiliyorsam öncesinde bir sınavı var, kurmaylık sınavı. Sınavı geçeceğim ve o okula gireceğim. O okula girdiğim gibi, başarıyla girdiğim gibi başarıyla bitireceğim. Ve bu esnada aynı harp okulunda yaptığım gibi uluslararası çapta özellikle NATO ülkeleriyle ortak yapılan bir takım görevlerde, bir takım faaliyetlerde yer almaya çalışacağım.
Artık o noktaya vardıktan sonra sürüklenmeye başlayacağım. O sürüklenme beni nereye getirir bilemem. Belki Milli Savunma Bakanı olursunuz, belki Genelkurmay Başkanı olursunuz, belki yazar olursunuz, <laughs> belki siyasetçi olursunuz, belki YouTuber olursunuz. Ama önünüzdeki ilk engel, bunların hepsini böyle biraz muhabbet olsun diye söyledim. Önünüzdeki ilk engel Milli Savunma Üniversitesi sınavı. Ben işin astsubay kısmını, uzman kısmını bilmediğim için subay kısmını anlatıyorum. Ya da sonradan sözleşmeli olarak girecekseniz de önünüzdeki engel, şu anki sistemi tam bilmiyorum ama kamu personeli seçme sınavı sanırım. Önce bu sınavı tarumar etmeniz gerekli. Bu sınavı tarumar ettikten sonra zaten etrafınızda bu işi danışabileceğiniz, sorabileceğiniz yüzlerce asker, yüzlerce komutan olacak. Sonrasında zaten gerçekten bu işi yapmak isterseniz gerçekten orada olacaksınız. Çok zor bir şey değil. Sat olmak mesela çok sportif beceri istediğini duymuştum. Çok bildiğim bir iş değil. Ama bordo bereli olmak herhalde biraz daha az sportif beceri istiyor ki, biraz daha az zihinsel dirayet istiyor ki başarı oranları biraz daha yüksek SAT'a göre. Öyle. Şimdi tamam, askerlerden konuştuk, bordo berelilerden konuştuk. Biraz da hayatın bizi getirdiği noktadan bahsedelim. Yani bugün bayağı bir melankoliktim, uzun zamandır böyleydim. Çok güzel şeyler hazırlamıştım şu videoda söylemek için ama o kadar fazla güzel haber aldım ki. O melankolik havadan kurtuldum ve anlatacaklarımı anlatamaz hale geldim. O yüzden videonun yarısı çürük oldu şu anda. Hayatla ilgili böyle güzel, hüzünlendirici şeyler konuşmak istiyordum. Yani kısaca şu bir noktaya basıyorsunuz, bir noktadan başlıyorsunuz. O sizin başlangıç noktanız. Prensipleriniz doğrultusunda ilerliyorsunuz, seçimleriniz doğrultusunda. Nereye giderseniz artık Allah kerim. Bir sapan var, böyle gerdiriyorsunuz, bırakıyorsunuz. O artık yukarı mı gider, aşağı mı gider, sağa mı gider, sola mı gider. Savcı olurken bir anda şarap satan bir adam haline dönersiniz. Ya da devlet başkanı iken bir anda ortadan kaybolursunuz. Ne bileyim, ülkenin üç önemli subayından bir tanesiyken koşuya çıkarsınız, sizden haber alamazlar falan. Bunlar artık kader diyelim. Bunlar Allah kerim. Yani önemli olan çıkış noktası, önemli olan prensipler doğrultusunda, prensipleriniz doğrultusunda bir hayat sürüp sürmediğiniz. Tabii kişinin etik anlayışına göre değişir prensipleri. Ama benimkilerden bahsedecek olursam eğer, ben mesela kesinlikle bir insanı öldürmek istemem. Ne olursa olsun, kim olursa olsun. Yani ona vesile olmak istemem. Bu doğrudur, yanlıştır, bu Doğru olabilir. Yani ben hatalı olabilirim ama o aradaki parça, o araç ben olmak istemem. Veya bir insanı üzmek, kalbini kırmak kesinlikle istemem. Kalbini kırdıysam mutlaka tekrar kazanmak isterim. Düşmanlarım da dahil buna. Çok kötü kalpli insanlar da dahil. Kötü insanlara karşı daima derim ki Allah affetsin, işte Allah doğru yolu göstersin. Ya da işte kozmos doğru yolu göstersin. İnşallah hakikati bulur. Hakikat nedir o da tartışılır. Kötülük nedir o da tartışılır. Ama şu anki etik anlayışımıza göre konuşuyorum ben. Bu prensipler, oluşturduğumuz prensipler doğrultusunda yaşadığımız hayat bizi mutlu etmese bile, huzurlu etmese bile en azından bir şablonu oturtmamızı sağlayacaktır zihnimizde o hayatı. Mesela benim hayatın çizgisi şöyle. Şöyle geliyor. Şöyle gidiyor. Şimdi herhalde biraz şöyle olacak. Mesela bak şablonu oturtmuşum. Prensiplerim olmasa o şablon hikaye olmuştu. Şu an kafayı yemiştik. Bir de spor olmasa. O biraz önce bahsettiğim harp okulunda yapacağınız spor. Sığınacağınız iş. Yani videonun başlangıcında söylediğim gibi siz bir yola baş koyun. Bu yola çıkın. Biraz muhabbet gibi bir video oldu. Ama muhabbet olsun zaten. İnsanlar muhabbet istiyor. Teknik bilgiler her yerde var. Gerisi gelecektir. Bir de videonun başında tekrar ettiğim gibi, deneme lisesindeki biyoloji öğretmenimin söylediği gibi, insanlar tercihleriyle yaşarlar ve hayat korkusuzları sever. Korkmayın. Hiçbir şeyden korkmayın. İnanın her şey oyun. Her şey çok basit bir oyunun parçası. Çok basit bir oyunun parçası. Bugün buradasınız, yarın başka yerdesiniz. Yani ben bundan birkaç yıl önce garsonluk yapıyordum gündüzleri. Sonra mesela garsonluk yaptım bir gün. Akşam büyük bir davete katıldım. Büyük bir baloya takım elbisemi giydim. Hoş geldiniz efendim diye karşıladılar. Aynı benim o günün gündüzünde insanları karşıladığım gibi. Ondan öncesinde çok daha vasıflı, çok daha sosyal statüsü üst bir adamdım. Mesela adını veremeyeceğim bir insan var. Sayın Cumhurbaşkanı o insanı bir heyetin başkanı yapmıştı. Akıllı insanlar heyetinin başkanı yapmıştı. Benim yüzme arkadaşımdı. Her gün sohbet ederdik Bilkent Sports International'da. O zamanlar mesela biraz daha izole bir hayat yaşıyordum. Halktan kopuk bir hayat yaşıyordum. Çok üst bir sosyal statüm vardı diye nitelendirebilirim o zamanki yaşadığım hayatı. Sonrasında farklı yerlere, farklı şehirlere gittim. Bambaşka hayatlarım oldu. Yani bir sanki şey gibi böyle Bir takım insanların kılığına girmiş, böyle şarapçı kılığına girmiş falan bir insan gibi de bir süre dolandım farklı farklı şehirlerde. Yani o statüdeyken bir anda bu statüyü de gördüm. İnsanların yüzüne tükürmeyeceği bir adam olarak da takıldım. Yani şimdi antrenörlük yapıyorum. Yarın söz verdiğim bir şeyler var. Onları gerçekleştirmek için pilot olmak istiyorum. O zaman biraz daha yükselir sosyal statüm. Yani çok sarsılmayın. Nereye giderseniz gidin, ne yaparsanız yapın. Asker olmak istiyorsunuz, oldunuz, olamadınız. Oldunuz, askerliğiniz iptal edildi. Bu sizi sarsmasın. Yani bugün şöyleyken yarın böylesiniz. Benim bir sürü arkadaşım öldü. Bir sürü arkadaşım. Çeşit çeşit yollarla öldüler. Bir sürü arkadaşım farklı farklı şekillerde yol ayrımlarına gitti benimle. Belki ben de şu videoyu çekiyoruz. 2 gün sonra belki ben de ölürüm. Ya da 100 yıl sonra ölürüm. Yani her halükarda vefat edeceğiz. Siz de vefat edeceksiniz. Belki acılı, belki acısız. Şeyi kavrayamadık daha yani. Dünyaya neden geliyoruz tam olarak? O kavranmış bir şey değil ama kavranmış bir şey var ki şu hayat çok kısa. Anı yaşayın demeyeceğim ama bir an kadar kısa diyeceğim. Bu anı nasıl yaşarsanız yaşayın bitecek ve 50 yıl sonra çok tarihe geçmiş bir insan olursanız 100 yıl sonra herkes unutacak sizi. Ben mesela şimdi pilot olacağım ya. Neden pilot oluyorum? O üniformayı giyeceğim. O üniformayı giydikten sonra ziyaret edeceğim bir iki yer var. Verdiğim sözler var. O sözleri gerçekleştirmek için pilot oluyorum. O sözleri gerçekleştireceğim. Sonra o sözleri gerçekleştiren ben organik vücudum toprak olacak. Ruhum artık ben Allah olduğuna inanıyorum. İşte sorguya çekilecek ya da yok olacak her şey. Dışarıda biri ağlıyor. Neyse. Şimdi videoyu kısa kesiyorum. O ağlayan kişiye bir bakmam lazım. Diyeceğim o ki ya çok da sallamayın ya. Yarın öbür gün öleceğiz. Boş verin ya. Yani şarapçı da ölecek. Genelkurmay Başkanı da ölecek. Sayın Milli Savunma Bakanı da vefat edecek. Ben de öleceğim. Sen de öleceksin. Yani kardeşim Bordo Bereli de olsan öleceksin. Sat da olsan öleceksin. Devlet başkanı olsan da öleceksin. Ama gönlünde ne varsa inşallah onu gerçekleştirirsin. İnşallah hepimiz güzel hayatlar yaşarız. Ben huzur istiyorum bu saatten sonra. İnşallah ben de huzuru bulurum. İnşallah ülkecek de huzuru buluruz. Euro, dolar azalır. İnşallah bu iç anlaşmazlıklarımız var. Çok fazla değişik olaylar dönüyor YouTube'da. Onlar da artık bir temize çıkar. Güzel ülkemizde güzel şekilde yaşarız. Bordo Bereli olacaksak da artık yani böyle işin akademiksel askeri kısmında oluruz. Öyle diyeyim. Hoşça kalın şimdilik. Görüşmek üzere.